Arkadaşlar kazandım kazandım. O çocuk bizi arkadaşlar yakalayamaz. Artık ben olursam o çocuk beni yakalamasın. Bak ben sana yardım ettim. Gerçekten oyun hata vermesin. Wink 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 wink. O galiba bilgisayardan oynuyor o çocuk da. Zorlanıyor. Ben olursam on level on tane kazanırım. Hadi bakalım. Neyim ben? Ya da bit. <laughs> Çok güzel. Şimdi hepsini yakalayacağım. Ya başlar başlamaz canavar oldum. Çok güzel. Açalım bakayım. Bu da yok. Şurada bir ses var sanki. Burada da değiller. Cık, nerede bunlar? Yok. İki kişiyiz ama. Bu da yok.
Nerede? Allah Allah. Hiçbir yerde yoklar. Bu bilgisayarı kim tamamladı?
Tanrı.
Nerede bunlar ya? Tuvalette miler? Bütün kapıları açıyorum. Şuraya bakayım, şuraya bakayım, buradan. Şuraya bakayım.
Hadi, hadi, hadi.
Bu da değil.
Ova, ova, ova.
Var ya benimle nasıl oyun oynuyorlar.
Udu ya ya.
Çok fena oynuyorlar.
No, ni, no, ni, no, ni, no, ha, bam. Ha?
Ah!
E, A, U, A, Bu, A, Bu. Çini, çini. A, Allah. No, boss. Is. Alım, alım, oh, oh.
Seni de şuraya koyalım. Hadi bakalım. Ha, game over.
E,
Ve game over. Yes.
yes.
Yes. İyi oynadım. Çok güzel oynadım. Çok güzel.
Kanki,
Ne haber kanki?
kanki,
Şovdan bir şey alacağım ben. Hmm. Buradan bir tane common açayım.
abu,
Nadir çıksın lütfen. Çık çık çık, ne geliyor? Ay ya. Legendary sıfır, Goldie sıfır. Bari yirmi beş. beş şanslılık nadir. Oo güzel, tamam. Tamam. Viking. Viking baltası.
Yok, you are the survivor. Evet, tahmin ettim. Aa, şu bilmeyen çocuk. Şöyle.
B,
Aha. Merhabalar. Bir dakika, kapıyı kapat. Küçük küçük küçük. Bir dakika. Oo ya, biz burada hemen bilgisayar. Oo. Şu, şuna diyorum. Bunun adı Yağız, bunun adı da Efe. Hadi gelin Efe ve Yağız. O bilgisayarların hepsini bulacağız. Hadi gelin. Ha Efe. Efe, Yağız, burada bilgisayar var mı? Yokmuş.
Bak,
Bakayım ya.
bak,
Efe siz. Aha. Aha. Geliyor. Vallahi geliyor.
kızım. Abu ben patam patam.
Aha geliyor. Ne yapıyor bu? Aha. Bilgisayar var. Hayır. Kaçtım.
No.
Yallah.
Dada. No. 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 Allah. O. Hu. Uh. U. Bak. Bak. Allah. Kızım. Aa. Adam. Ana. Noni, noni, noni.
Hadi.
Noni. Noni. Bu.
Bir tane bilgisayar kaldı.
Bir. Beş. Beş. Beş.
Tamam.
Five.
Dino, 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 Dino.
Tamamdır.
Hadi. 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 Bitti. Süper.
Hadi açıl.
Asıl.
Doğru yapamazsak.
Dur.
Rezi. E'ye basmıyor. Oh. R'ye basıyormuşum. E'ye değil. Ok. Son anda.
Yeah. Bom, comba, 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 comba.
İşte bu.
Pana, pana, pana. Pana.
İşte, işte bu arkadaşlar. İşte bu.
Pana, uyuyor.
Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.